Mustafa Kemal Atatürk 11 Ekim 1924 günü Şebinkarahisar'a geldi ve bir gece bu kadim şehirde kaldı. 12 Ekim 1924 günü şehirde çeşitli ziyaretlerde bulunan Mustafa Kemal, Türk Ocağı'nda yaptığı konuşmada şöyle dedi: “Ben bu güzel şehri çok beğendim. Bu sevgimin bir nişanesi olarak Karahisar-ı Şarkî olan şehrin adının Şebinkarahisar olarak tashihini teklif ediyorum. Bu şehri ileri götürmek vazifemiz olmalıdır.” Mustafa Kemal konuşmasına devamla şunları söyledi: “Şabı başta olmak üzere fatihlerin otağı kurduğu bu toprakların içinde daha neler varsa ele alınmalı ve tarihen olduğu kadar iktisaden de bu şehri ileri götürmek vazifemiz olmalıdır. Sürekli yangınlar görmüşsünüz. Memleketiniz bir harabeye dönmüş. Fakat esef etmeyin. Şu tek gözlü, mütevazi ocağınızda derin bir samimiyet, geniş ve anlayışlı bir kültür buldum. Kalkınacaksınız, mesut olacaksınız.” İşte bu önem ve ruhla Şebinkarahisar'da Mustafa Kemal'in gelişi özenle kutlanır.